Furkan. Çıldırma Furkan. Hadi, Sen adın niye Furkan'dı? Benim adım niye Furkan? Annem babam öyle koymuş. Annene babana benden selam diyersen. Aleyküm selam. Öpürsen ellerinden. Ellerinden öpürüm. Gözlerinden öpürüm. Ne gayrılar? Yakışırlar mı? Çok yakışırlar. Bana ee... ne gayrılar Sen... bilmiyorum. Senden memnundular mı? Çok memnunlar. Ben evin ilk çocuğuyum. 24 yaşındayım. Bekarım yani. Evlilik yaşım bakarmış. Oğlum sen balaca sanmış. Oğlum. Oğlum sen balaca sanmış. Oğlum. Öyle bilirim. Böylesin. Ula, oğlum. Sen... Ulan ne oğlumu? Ben senin oğlum değilim. Ne? 28 yaşım var. Kaç? 28. Kur'an-ı Kerim öyleyse bakarım 16-17 sen. 16-17. Pasport getirir mi pasportu? Yok yok öyle gösteriyorsun demek istedim. Ha sağ ol oğlum sağ ol. Sen mi oğlum yaşındasın Furkan. Oğlum var benim yaşında. Yok da oğlum. E o zaman ne konuşursan boş boş. Olsa sen yaşında olarmış da. Konuşma. Konuşma sana <laughs> otla bu ara. <laughs> ne de yüzebileşim. Selin çok sağ olun. Ha, konuşma ha. Çıldıracağım ya. <gülüyor> Hadi. Hadi. <laughs> Hayır, gülme. Hayır, sus. Ben şimdi bir yaşında hiç gibi tapanmıyorum ama benim babacanım. Hayır, sus. Konuşma. <laughs> ay siz Gülme. Ay Furkan. Vay. Ay, senin vay Allah vay ömrünü vay. uzun eden. Sen orada ne yersin, Furkan? Otluyorum ineklerle birlikte. Aa, ot yersen mi? öyle otluyoruz, sonra suyumuzu içiyoruz, yatıyoruz. Ye bakalım onu, otu ye bakım. Tövbe estağfurullah. Niye şimdi inekleri otlattığımız zaman inekler kendi otluyor. Bizim de ekmeğimiz, suyumuz eşeğin semerinde. Eşeğin yükünde semer olur ya. Evet. Ha. Bizim de ekmeğimiz, suyumuz, çayımız, çalağımız, çombalağımız hepsi içinde de. öyle. İnekler durdu mu ehmeğimizi, suyumuzu içiriz. Ondan sonra inek kalkırız. Ha, sən bütün gün orada olursan, saat neçədə qayıdirsən evə? İndi saat 4.30, mən 5.30-da yola çıxıram, inəklərimi alıram, götürürəm. Köyə dağıdıram. Hara aparırsan inəyləri? Köyə? A, beş evlərinə hamısının öz evi varmı? Neçək? Orda neçə yüz inək var? Neçə deyinsən 600 inək. 600 inək idi. Məsələn şüylə düşün, hani Bir okul var ya okul dağıldığı zaman tüm öğrenciler kendi evine gider ya. İnehler de köye dağıldı mı hamısı kendi evine gidir. Da balacaları evdedir ya danaları. Ve ineğin danasına ne diyorsunuz siz? Bilmiyorum. İneklerin oğlu, oğlu kızı evde olur ya. Ne oğluna ne deyirler uşağlar? İnek oğlu inek, bilmirəm. <laughs> İleh ol, ilə indi. Buzov deyirlər, buzov deyirlər, buzov. Hə, hə, buzov deyirlər. Hə. Buzov deyirlər, ay gedirlər buzovlarının yanına. Elə sahiblər də sağır. Yəni sabah dışarı, axşam evəniyəm. Hə, şəhərdə aparırsan kəyimin girişinə qoysan, onlar öz evlərinə gedirlər mənim. Hə, mənim öz evinə gedir. Bəs birdən yolda kimsə gəldi, onu qaçırdı, sonra nə tər olacaq? Yox, kimsə, kimsenin Şimdi hamısı birbirlerine tanıyor. Kimse kimsenin malını çalmıyor. Aa, birden çalarlar onda ne O boyda bakalı ineği. Çalsalar menden gider. Kaybolsa menden gider. Ben vereceğim parasını. Ben senden gider. Sen hamısını evlerine kime aparmalısın? Orada ben 600 ineği nasıl tek tek ahır milletin ahırına koyayım? O koymalısın. Ben o, benim işim otlatmak. Ben akşam köye dağıttım mı? Hamısı gider evine. Hamısı. Oradan bir tane inek özünü aldı ama bir tane inek. Valla mənim yoktu ya, pahalıydı. Bir inek Türkiye parası ilə olmuş 100 milyar. Yani 10 tane inek <laughs> dağıtsan bir tane pasta da alıyorsun burada. 100 milyar ne boyda manat alıyor? 100 milyar ne, bilmiyorum. 100 milyar kaç manat, manat yapıyor? Manat yer, 100 milyar. 100 milyar Azerbaycan parası ne kadar yapıyor? <laughs> 10 bin manat alıyor mu? Vee, 10 bin manata Türkiye'de... Azerbaycan'da ineğin teki ne kadardı? Hadi deli senmişsen ben 10 bin manata ev alırım. İşte, işte Türkiye'miz böyle olmuş da 100 milyara inek olmuş, 100 milyara. Vay, ya, bu... vay. Türkiye böyle olmuş da, böyle olmuş. Ölüm kaldı. Kadın 100 milyara ev alıyor, biz 100 milyara inek alamıyoruz. Adalet de. 3 milyarddir. O inə yeməkdə heç yemərəm mən. İneyi heç yemərəm, istəmirəm ki, 100 milyard. On, demək ki, bunlar bir inəyə 10 min manat versələr, inəyə küşüməsin deyə evdə bəslərlər ha. Bəlkə inəyə axşam pirzolalar verirlər. Sən bir inəyə 10 min manat versən, inəyə pirzola verəcən, deyilmi? 10 min manat elə. Mən özüm nə yaxşı baxaram ona, gözüm kimi baxaram. Elə sənin yatağında da yatsın, sən yerdə yat. Ha e, vallahi, ata çox sağ ol. Eee harf değil mi o boyda pul? Herge harf değil. Ulan Yok yok biz eee Yok. Biz burada bir tane mont alıyoruz. Ü üç milyara mont üşümesin diye Sokakta giymiyoruz. Evet. <laughs> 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 He? Ha? ha. Deli de Ne davul. Ne oluptu? Da? <laughs> <İşte> gülürüm gülürüm. <laughs> ne güzel şaka yaptın. <laughs> Maşallah sen ne tatlı gülüyorsun Hüsnü <gülüyor> Çok sağ ol. Bayılıyorum senin bu gülmelerine Hüsnü ya. <laughs> sen Hüsnü ya kimdi? Hüsnü ya'yı sen. Yok bilmirem. Hüsnü Kemal Sunal'da oynuyor. Aaa eşeğin üstte gözün Hüsnü mi? Yok. Ha o da Yoksa o da Hüsnü o... Yoksa o Fatma'ydı mı Fatma? O Fatma giri gidi herhalde ben ne bileyim. diyor eşeğin üstünde de, o da sen değil gözlerin eşeğin kim gözleri kim güzel Emine. Hatırlıyorsan bir tane bir kere Şaban Emine'yi atır akıra Ele Emine'nin ellerini tutur diyor Emine bu ne biçim elde deve tabanı gibi sonra bir bakır Emine'nin babası çıkmış. Am vasna aparıqdı, axıra aparıqdı. Sonra da elə bilirəm ni qaçırdı. Sonra da eşəyin üstə özü minir də əminə donu sürürdü. Doğrudur, doğrudur. Öləcəm bilmirəm. Kəcinirsənmi? Kəcinirsən May Furkan? Nə oluram? Ona məcəl gülməydi. Vay, <laughs> hey, onu çıldıracağam ya. Qurani Kərim niyə sənə bir şey <laughs> niyə sənə bir şey söyləyimmi? Kimsenin Aha. yanında olsa yaşlanmaz. Bak yemin ediyorum sana. <laughs> Düz deyirsən. Ona göre yanımda hiç kim yoktu da 29 yaşını düzelir. <laughs> Bak demek ki o kadar eğlenceli bir kız yaşını bir... Sanki... Sanki 18 gibi gösteriyorsun ya. Sanki böyle lise 1'e gidiyorsun. <laughs> sen bir de onun yakından bakanda soruş. Gör ben adamın ne der seylesin. Ne adamın seylesin. etrafında sen... adamı e adam kalmayıp o kadar... uşuram ki, kəlif məyə yaxından tanısam bir gün məndən qalmamazsən. Beyinin başın gedər əlimlə. Niyə? Məsələn, sən indi 28 yaşına gəldin ya. Hə. Eee, heç belə evlənməyi düşündün? Yo, düşünmürəm. 20 20 gündən sonra 20 gündən sonra mənim 28 yaşım düzələcək. Tamam, sonra? Al. İyun altıncı ayda sizde ne değiller 6 ay? Altıncı aya Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Ha Haziran'ın sekizinde mi ad günümdü? Ad günüm. Sizde Haziran'a ne diyorsunuz? İyun. Ney? İyun. İyun? Ha. Haziran'a İyun, Temmuz'a? İyunlu. İyunlu. Biri nıyla bitir, biri lıyla bitir. Onu hiç biz özümüzde hala başa düşememeyiz. Ama inşallah başa düşeriz bir gün. Çok sırf şu an merakımdan soruyorum. Ocağa ne diyorsunuz? Ocak nedir? Da ilk ayınız, ilk ay. Yanvar. Yanvar? He. O zaman sizin sizin herhalde siz e, ayları böyle sayıyorsunuz. Yanvar, yanvar mı? Get oraya, gel buraya. İyun. Ne şey mi olar? Ekinma. Ne şey mi olar? Bu ne? Sen ne sayırsan? Sen böyle sayırsan mı? Ocak, torpaq, su, ateş. Böyle sayırsan mı? <laughs> sen, sen yanvara ocak diyebilirsen ben yanvar diyebilirim mi? Tamam da sizin ay sayma şekliniz böyle. Yanvar, yanvar hey. mı?